Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağım. Bu defa biraz daha az kutu var. Burada böyle kutular var. Şu şekilde. Kupa alanında da arkadaşlar iki tane öge var. Önce savaş kutusundan başlayalım. Bir şey... Aa, Daryl çıktı arkadaşlar savaş kutusundan. Sonra bir defa daha şanslı bir kutu açılımı yapacağız ama bu defa daha başka bir hesaptayız arkadaşlar. Tam bir şey çıkmadı diyordum. Daryl çıktı. 5 yazdı arkadaşlar. Bir şey çıkmadı maalesef. Evet, çıkmadı. Ben buradan da başka şöyle bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Bundan da başka bir şey çıkmayacak. Ve Jessie alıyoruz. Jessie'nin ücretsiz kostümü gitmiş sanırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video için size bu önderi de alıyorum. Ve Barley çıktı. Dördüncü ender oldu. Evet arkadaşlar, bugün Barley, ay Jessie, Barley, ay Daryl çıkardık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.